Şimdi asıl programımıza geçiyoruz. Bu önden ısınmaydı.
Tamam.
Burada hiç acımadı.
Tamam.
Rahat rahat devam ediyoruz. Şu gördüğün beyaz kutumuzda soru bankası orası.
Okey.
Röportajın sorularını aslında sen kendin çekeceksin. En az beş tane olmak üzere sırayla.
Tamam.
Oradan çık bakalım.
Başlıyorum o zaman.
Başlasın bakalım.
Şöyle okuyayım mı soruyu?
Lütfen.
Hatır için yaptığın ama hiç de mutlu olmadığın bir şey var mı? Gitar çalmak olabilir birisine. Belki de zamanda, evet ya zamanında yaptığım böyle bazı sahnelerim vardı hatır için yaptığım.
Hmm.
Ee, böyle çok eskiden bahsediyorum, böyle beş on sene öncelerinden.
Hmm.
Böyle çok kendime ait hissetmediğim ve mutlu olmadığım çok fazla sahnem var. Ama onlar bana iyi oldu yani.
Hmm.
Ben hakikaten neyi yapmak istemediğimi öğrendiğim çok fazla sahnem oldu.
Güzel.
Ee, o sırada onu fark edemediğim. Ee, evet o tarz böyle bir işte düğün şarkıcılığı da olabilir bu falan.
Güzel.
Aynen aynen.
<laughs> Eyvallah.
O tarz şeylerim var.
Öyle.
Ama teşekkür ediyorum e, bu işler bana çok şey kattığı için. Ama çok mutsuz değilim o işlere dair.
Ne tatlı bak, teşekkür etmeyi unutmayan bir insan. En seviyorum o zaman.
Ben bunu cevapladım arkadaşlar. Bir de bir gidiyoruz şu an.
Evet, çok güzel vallahi.
Nereye gidiyor bu? Ha bir.
Onu koy, sonra atacağız içine.
Kenara koydum, tamam, okey.
Bir soruyu bir daha çekme diye.
Çekiyor muyum bir tane daha şu an?
Çek tabii.
Hırsına yenik düşüp birini kırdın mı hiç? İnanılmaz sorularla karşı karşıyayız arkadaşlar. Kesin kırmışımdır. Buradan özür dilemek veya bir şey söylemek ister misin? Hmm, güzel.
Bir günah çıkardığımız bir bölüm.
Ee, evet, elli lira güzel olabilirdi şu an. Hırsıma yenik düşüp. Valla özür dilemişimdir ya bence ondan. Öyle bir şey yaptıysam da. Hırsıma yenik düşüp, hırsıma yenik düşüp. Aklıma bir şeyler geliyor, paylaşamayacağım şeyler geliyor.
Yani böyle bir insan. Hayır, paylaşmana gerek yok.
Ha.
Yaptım, çok da üzüldüm, pişman da oldum gibi yap.
Evet, vardır, vardır, vardır.
Yoksa ne yaptığını tabii sormayalım o kadar.
Kesin vardır. Ama yani mesela içimde kalan ve kimseyle konuşmadığım bir şey yoktur büyük ihtimalle. Hep mutlaka onunla konuşmuşumdur. Ya orada böyle bir eşeklik ettim.
Bir edepsizlik yapınca değil mi?
Aynen, aynen.
Özürümü dilerim diyorsun.
E, dilerim. Yani di, dilemeyi umuyorum en azından. Umarım farkına varmışımdır şu ana kadar. Farkına varabilmişimdir yaptığım hataların diye düşünüyorum. Ama genelde evet ben öyle bir şey yaptıktan sonra bir konuşurum ya onunla.
Güzel.
Hakikaten. O yüzden e, o kişi sen kimsen eğer ben bunun farkına varamadıysam özür dilerim. Değil mi bence?
Ya bu ne, ama ne tatlı bir insan.
Ben şu an bunu çok iyi oynuyorum bence.
Ya gerçekten öpebiliyor olsam öpeceğim yani ya gerçekten.
O da var. <laughs> Korona, korona zamanı olmasa efendim teşekkür ederim.
Nedir ya?
Çok teşekkür ederim.
Neyse bir dirsek yaparız sonra.
Olur. Ben devam ediyorum o zaman.
Lütfen.
Kıskanç mısın sorusu geldi. Bu da benim için çok güzel bir soru çünkü gerçekten değilim. Hiçbir zaman olmadım ve bu benim başıma bela oldu olmamak.
Niye? Nasıl bela olur ya kıskanç olmamak?
Ee, zamanında işte ya niye biraz insan biraz kıskanç olur ya ben niye kıskanayım ki yani hani ya kıskançlık illa böyle bir hani aşk ilişkilerinden bahsetmiyorum.
Niye kıskanmıyorsun?
Yani böyle bir arkadaşlıkta da olabilir, müzikle de ilgili, işle de ilgili olabilir falan. Birisini e, işiyle ilgili gerçekten çok o beni heyecanlandırır kıskançlık yerine ve ben onu paylaşırım genelde tanışırsam. Ya ben senin işini çok seviyorum ya falan derim. Hatta kıskançlıksa ben evet seni çok kıskandım ya falan ona diyebilirim yani. Hani kendime sakladığım, kendimi yiyip bitirdiğim duygu hakikaten hiç olmadı bugüne kadar benim. Ee, o yüzden
Bir de çirkinleştiriyor kıskançlık ya.
ya gerek yok bence çünkü o onunla ilgili bir şeydir. O sende ilham yaratıyordur belki. Yaratmıyorsa da yaratmaması gerekiyordur.
Ee, o onun için başına gelmiş güzel bir şeydir. Kendi emekleriyle yaptığı bir şeydir. İlişkide ise de zaten eğer kıskandığın bir ilişki varsa belki de zaten çok güçlü bir ilişki değildir ve o ilişkide öyle olmaman gerekiyordur. Ben birazcık ilişkide de buna inanıyorum.
Sen mükemmel insanı mı oynuyorsun burada bana?
Yok hocam.
Bu nedir canım?
Yok yok. Ya kesin var ya. Burada beni rezil edecek sorular var. Daha gelmedi.
Bu nedir canım?
Şanslıyım. Çok şanslıyım.
<laughs>
Gelecek ben. Hemen geldi geldi. Çok güzel. Çok güzel.
Ha ha ne o?
Dakik misin? Bekletir misin? Bekler misin? Ne kadar beklersin? Veya bekletirsin? Ee, dakik olduğuma çok inanmak isterim. Bence asla <laughs> değilim. Trafiği çok iyi hesapladığımı düşünürüm. Asla hesaplayamam. Ee, özellikle okul zamanı servis çok bekletmişliğim vardır. Şu anda aynı şekilde değilim ya. Vallahi böyle bir öyle bir sorunum var. Yani e, sıkıntı şurada bence. Ben dakik olmadığımı kabul ettiğim an şu andır. Ben her zaman dakikim falan diye dakikim. Böyle bir Türkçe var mı?
Dakikim.
Dakikim.
Ha.
Dakikim. Ee, olduğumu kabul ettiğim anlar gerçekten hani yoktur. Çünkü böyle şeyimdir. Hayır ya ben çok düzenliyimdir işte ne bileyim takvimimde saat saatine bellidir ama navigasyona fazla güveniyorum ya öyle söyleyebilirim yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hazırlanman ne kadar sürüyor?
<laughs> Haz ya hazırlanmam benim çok kısa sürer.
Hazır.
Beş dakikada hazırlanırım ama sıkıntı o. Uzun sürseydi eğer o, atıyorum bir saat hazırlanma sürem olsaydı herhangi bir yere giderken o benim için şey olurdu. Benim bir saat hazırlanmam lazım. Hani hazır, hazırlardım kendimi. Ama beş dakikada hazırlandım bildiğim için biraz şey yapıyorum yani.
Hallederiz abi diyorsun.
Hallederiz ya falan diyorum. Biraz geç kalıyorum yani. Ya da çok erken geliyorum, o daha kötü mesela. Geliyorum böyle iki saat önceden.
İlk gelen sen olunca da kötü.
O da kötü oluyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Çok fena ya.
Dört soru oldu. Beşinci çekiyorum.
Çek bir tane daha. Çok seversen bir tane daha çektireceğim.
Hadi bakalım. Tamam, okey. Ee, büyüdüğünü ilk nasıl anladın, ne hissettin?
Bu herkese çıktı. Bu herkes çekti bunu ya.
Güzel soru. Büyüdüğümü. İnsanlar bana abi demeye <laughs> başlayınca galiba büyüdüğümü anladım. Bir Can abi muhabbeti oldu. Ee, ha ben, galiba ben büyüdüm. Galiba öyle bir şey oldu. Ee, bir de tam yani büyüdüm ve bitti değil bence o ya. Devam ediyor ya biraz. O bir süreç ya.
Tabii tabii ama ilk ilk böyle
Ee, evet insanlar bana böyle sokaktaki bir işte bir park ederken birisi abi falan demeye başlayınca ha okey falan orada bir oldum yani.
hmm, hmm.
Üniversite sonrasında denk geliyor bu.
Hitapla ilgili aslında. Sana abi dediklerinde sen büyüdüğünü anla.
Evet. Orada galiba evet.
Ama boydan dolayı da abi diye bir abi falan <laughs> gibi.
Boydan evet şey çok oluyor mesela bir yer birisi toplantı yapıyoruz, görüşüyoruz ya da bir kahve içiyoruz birisiyle. Korona öncesi zamanla böyle zamanlarımız oluyordu bir ara bir yere kahve içiyorduk.
Ya ya.
İşte ben oturuyor oluyorum sonra iki saat sonra ayağa bir kalkıyorum böyle aa falan bir durum oluyor, bir tövbe estağfurullah bir durum oluyor yani. Ama işte ona da alıştım, yapacak bir şey yok oyunla ilgili.
Ama yani üç metrede değilsin şimdi, bu kadar abartılacak bir şey değil.
Değilim ya, değilim değilim.
Biz bunun esprisini yaptık ama gayet normal bir uzunluğundasın yani.
Ben basketbol... Tabii canım. Ben basketbol oynarken kısa boyluydum. Takımın en kısa boylusuydum yani.
Ha mesela, mesela buyur işte.
Hani o yüzden bence oradan ama aynen. bir doksan dört yani çok bir şey değil bence.
Tamam. Sevgilinle çok fark var mı?
Sevgilim?
Yok mu sevgilin? Vardır ya, bu kadar tatlı bir çocuğun sevgilisi olmaz mı ya?
Belki vardır, belki yoktur. Hiç bilmiyorum. O, onu
Ben varmış gibi girdim, sen varmış gibi söyle.
belki vardır, belki yoktur. Hiç bilmiyorum.
Bak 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 ama bak bir yerden.
Mesela soru olsaydı, soru olsaydı güzel bir elli lira kazanabiliriz. Ama artık arkadaşlar gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş.
Ya.
Hepsi bitti.
Bir tane daha çekeceğim.
Tamam hadi.
Ama soru olursa elli lira ödeyebilirim belki. Hediye hediye edilir mi?
Evet.
Hiç ettim mi? Ne? Ha bir... Evet.
<laughs> Tamam, bana bunlarla gel.
Ettim, yeni ettim. Yeni ettim. Hatta bir şu arkadaşımın bir hediyesini başka bir arkadaşımıza hediye ettim. Ama efendim?
İtiraf ettin.
İtiraf ettim. Aynen. Sana hediye, bana ilk hediye eden arkadaşıma da bunu itiraf ettiğim için benim sorun yok.
Tamam.
Bir de öyle içimden geldi o sırada, o yüzden öyle olduğu için veriverdim.
Ben bence bir mahsuru yok. Onun da bazıları diyor ya, hediye hediye edilir mi canım? Ama ben giymeyeceksem ya da kullanmayacaksam.
Evet, çok özel bir şey değilse, senin çok böyle düşünerek falan, aynen.
Evet.
Bence edilir ya, edilir edilir.
Bence de edilir. Böyle bir ara istiyor musun? Çok mu terledin?
Yo ben iyiyim. Daha demin yemek tarifi anlatırken gerildim hani yanlış anlamayayım diye. Şu an gayet iyiyim yani.
Siz iyi misiniz?
Sıkıntım yok. Herkes her şey yolunda mı?
Oo, eyvallah.
Kahveler hazırmış diye mesaj geldi istiyorsanız.
Neymiş?
Aykut abiden mi?
Kahve istiyorsanız kahve.
Kahve istiyor musunuz?
Bastım bile.
Bastı bile.
Hakan abi.